Merhaba arkadaşlar. Konumuz yine pratik bir yöntem, küçültme metodu ve bugün size nasıl bir günde 110 bin dolarlık satış yaptığımı anlatacağım. Önce 2018'de bir günde 63 bin dolar, sonra geçtiğimiz yılın Kasım ayında bir günde 110 bin dolar kazandım şirketim aracılığıyla. Sadece kişisel gelir değil ama fena da bir miktar değil. Giderleri düştükten sonra bile epey bir miktar kalıyor. Şimdi bilinçaltımızla ilişkimiz konumuz. Bu kanalda artık hep bundan bahsediyoruz. Ve yaptığımız her şey bilinçaltımıza bir mesaj gönderiyor. İletişimimiz, duygularımız ve semboller, görseller, videolar üzerinden. Başka türlü bir erişimimiz yok bilinçaltımıza. Bilinçaltımız bütün vücut faaliyetlerimizi mesela sürdürüyor. Biz bilinçaltımıza kalbimi durdur veya kan akış hızımı yavaşlat diyebiliyor muyuz? Hayır. Böyle bir erişimimiz yok, böyle bir yetkimiz yok. O yüzden davranışlarımız ve o davranışları günlük faaliyetler çerçevesinde sergilerken hissettiklerimiz bilinçaltımıza şöyle bir çerçeve çiziyor. Bu kişi böyle biridir. Şunları yapabilir, bunları yapamaz. İnançları şu çerçevedir dedir ve o inançlar çerçevesinde de hareket eder. Ben de onun gerçekliğini o çerçevede yaratırım diyen çok becerikli, manipülasyona açık ama manipüle etmezsek de akışına bırakırsak, yani bilinçaltımızın hayatımızı şekillendirmesine izin verirsek daha doğrusu, akışla karıştırılmasın, akışta olmamız gerekiyor. İşte o zaman istediğimiz şeyleri değil, bilinçaltımızın bize inanışlarımız çerçevesinde çizdiği sınırlı alanda oynuyoruz. Orada güvenli tutuyor bizi, ölmüyoruz, hayatta kalıyoruz. Çünkü onun tek önceliği o, bizim hayatta kalmamız, büyümemiz, zenginleşmemiz, mutlu olmamız, sağlıklı olmamız değil. Size pratik başlıkta değindiğim küçültme yöntemini anlatacağım şimdi. Yalnız şu anda, tam şu anda lütfen herkes, izleyen herkes bir saniyenizi bile almayacak, bu videoyu beğenirse sevinirim. Size benzer videoları YouTube'un önermesini de sağlayacak. Algoritma böyle çalışıyor. Ekran görüntüsü göstereceğim size. İki tane hikayem var bugün. Maalesef birini bulamadım. Birinde de sınırlı bir yazışma var ama bana inanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bir şeyi ispatlamam gerektiğini düşünmüyorum. Nedir filtreleme yöntemi, küçültme yöntemi dediğim şey?
Tony Robbins bunu şöyle açıklıyor. Tahammül ettiğiniz hayatı yaşarsınız. Neye tahammül ediyorsanız o sizin gerçekliğiniz olur. Bunun üzerine biraz düşünelim. Çarpıcı bir ifade. Neye tahammül ediyorsunuz? Bazı insanlar çok hayattan ve kendilerinden beklentileri yüksektir. Kolay kolay bir şeye kendilerini bağlamazlar ve kolay kolay kabul etmezler hayatın ona dayattığı koşulları. Kendileri belirlemek isterler. Bundan bahsediyorum. İlk somut örneğimiz 12 Aralık 2017'de. Ben Eylül 2017'de başladım stoksuz e-ticaret anlatmaya. Bugün konumuz o değil ama bayağı ilgi gördü. Türkiye çapında pek çok insan o zaman hazırladığım kursa yatırım yaptı ve e-ticaret konusunda bir isim yaptık biz şirket olarak. Eylül'de başladım. Aralık ayında Çin'de yaşayan bir Türk'ten bir mail aldım. Diyor ki bu kişi, ben ticaret işiyle uğraşıyorum. Çin'den Türkiye'ye ve Amerika'ya, farklı ülkelere ürün satıyorum Çin'de üretip. Ama e-ticaret kısmı zayıf. Siz de bir isim yaptınız kısa sürede e-ticaret konusunda Türkiye'de. Bana kişisel danışmanlık vermenizi istiyorum. Bunun için Los Angeles'a geleceğim dedi. O zaman Los Angeles'ta yaşıyordum. Çin'den, Pekin'den eşiyle birlikte gelip 2 gün boyunca benden danışmanlık alacak. Hem dropshipping, stoksuz e-ticaret hem de FBA konusunda bilgi istiyor. Benim FBA deneyimim yok. FBA deneyimi olan başka bir arkadaşım var. Ben o arkadaşıma mail atıyorum. Fiyat istiyor benden. Türk vatandaşı Çin'den gelecek, danışmanlık alacak. Dedi ki hem stoksuz e-ticaret hem FBA için 2 günlük birebir sizle sadece eğitim değil, sizin hayatınızı da görmek istiyorum. Danışman olarak sizden feyz almak istiyorum falan dedi. Sağ olsun. Ve fiyat istedi. Ben de o arkadaşıma mail attım. Bakın şunu şöyle okunabilir hale getirirsek. Evet kardeş, adam hem dropshipping hem FBA istiyor. Fiyat ver bakalım. Tam gün LA'de, Los Angeles'ta eğitim için demişim. Tarihe bakın. Aralık, 12 Aralık 2017. O da sen ne veriyorsan o olsun baba. Ben birebir eğitimleri 1250 dolara veriyorum. Verelim diyorum. Sen ne diyorsun? 1250 dolar. Ben dedim ki günlük 9000 dolar isteyeceğim ben bu adamdan. Yani 2 gün içinde 18.000 dolar talep edeceğiz. Kendini ucuza satma, tırnak içinde satmak derken hizmetten bahsediyoruz. Ve ben 9000 dolar talep ediyorum. Senin adına da 9000 talep edeceğim. Yani 1250 bu iş için yeterli değil. Adam Çin'den geliyor. Eşiyle birlikte geliyor. Business class uçacak. Zaten uçuşa 5-6 bin dolar verecek. Ve gelme amacı olan eğitimin, danışmanlığın kendisi elbette bundan yüksek olmalı ve benden birebir ben kurs satıyorum. Online kurs bir kere hazırlamışım o videoları ve insanlar işte 250 ila 500 dolar arası bedelle onu alıyorlar. Bana bir maliyeti yok.
Kursu bir kere hazırladım. Videolar sonsuz ölçeklenebilen bir iş olduğu için erişimlerine açık insanların yüzlerce kişi alıyor. Dolayısıyla benim zaman harcamam gerekmiyor aslında. Birebir danışmanlık öyle değil. Birebir danışmanlıkta emeğimi, bilgimi, bilgi birikimimi, deneyimimi bir kişiye özel ve bir tam gün 8 saat ona sunacağım. Dolayısıyla saati 1000 dolar, 8 saat, pardon 9 hadi 9 saat diyelim ona, yine saati 1000 dolara gelsin ama bir günlüğüne 9000 dolar talep ettim. Arkadaşım adına da bir 9000 dolar da onun için talep ettik. Adam pahalı dedi. Pahalı demesinin bir anlamı yok. Evet, pahalı gelirse almaz elbette. Ama Çin'den bunun için Los Angeles'a geliyorsa da işte kaç saat uçacak bilmiyorum. 16 saat mi? Bunun bedeli budur ve en ufak bir pazarlığa yanaşmadım arkadaşlar. O 9000 dolar fena olmazdı. Daha doğrusu 7000'e insem günlüğü 7000'e belki alırdı. Ama hiç taviz vermedim. Çünkü dediğim gibi bilgi değerli. Sizin değerinizi fark etmiş birisi zaten ticaret yapıyor. Milyonlarca dolar cirosu var adamın. Bir de business class Çin'den zaten sırf benle 2 gün geçirmeye Los Angeles'a gelecek. Mantıklı bir miktar. Neden inmedim? Şimdi bir ikinci örneği de paylaşacağım. Ona dair ekran görüntüsü yok maalesef. Onu çok aradım bulamadım ama zaten daha önce birkaç kere anlatmıştım. 2018'de bu sefer, bu 2017 sonuydu. 2018'de Amerikalı bir şirket LinkedIn'den bana ulaştı. Dedi ki bir müşterimiz var. Biz aracı şirketiyiz, danışmanlık şirketiyiz. O müşterimiz bir startup'ı satın almak istiyor ve sizin de bu konuda deneyiminiz olduğunu öğrendik. Sizle bir saatlik danışmanlık görüşmesi yapmak istiyor yöneticilerimiz ve bunun için de 1000 dolar ödeyeceğiz dediler. Ben o danışmanlık görüşmesi çerçevesinde çok fazla bilgi aktarabileceğimi sanmıyorum. Bir deneyimim var bahsettikleri yazılım aracı konusunda ama kendimi bir kalıba sokmak istemiyorum. Onlara beğendirmek durumunda hissetmiyorum. Saati 1000 dolarlık bir danışmanlık görüşmesi de olsa ben 10-15 dakika konuşabilirim en fazla o yazılım aracı hakkında. Daha fazla bilgi sahibi değilim. Dolayısıyla kendimi saati satın alınan birine çevirmek istemedim ve çalışıp öğrenip daha fazla söyleyebileceğim bir şey olsun diye uğraşmak da istemedim. Anlatabiliyor muyum? Kendimi o pozisyona sokmak dediğim şey bilinçaltıma sen para için bilmediğin bir konuda bile bir şeyler uydurur, geveler, öğrenir, son dakika çalışır, konuşursun dedirtmek istemedim. Kimse benim zamanımı ben seve seve sunmuyorsam o hizmeti bedeli ne olursa olsun satın alamaz zihniyetindeydim.
Bu ikisini bir kenara yazın lütfen. İkisinde de tesadüfen, hadi birinde 9 saat görüştük diyelim. İkisinde de tesadüfen bir saatime 1000 dolar değer biçiliyor. Ve birinde pazarlık yapıldığı için reddediyorum fiyatı indirmeyi ve bu fırsat ortadan kalkıyor. Çünkü benim için fırsat değil, karşı taraf için fırsat diye düşünüyorum ben. Öyle bakmak gerekiyor. Bu bilinçaltınıza gönderdiğiniz mesaj. İkincisinde de dediğim gibi uzmanı olduğum bir konu olsa saati 1000 dolara telefon görüşmesini yaparım. Ama 10-15 dakikadan sonra bocalayacağımı hissediyorum ve kendimi o duruma düşürmek istemiyorum. Karşımdaki insanın 1000 dolar verdik uzman olduğunu düşünerek ama öyle değilmiş demesi beni kötü hissettirecek. 1000 dolar bunun için yeterli bir bedel değil. Kendi standartlarımı yükseltiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi burada yanlış anlaşılmasın. Buraya ilk günden gelmedim. Kendi hayatımdan pek çok örnek verdim. Los Angeles'a nasıl geldiğimi biliyorsunuz. Rusya'daki hayattan sıçradım oraya. Dolayısıyla standartlarımı yükseltme hakkını kendimde görüyorum artık. Siz 1000 dolar, saati 1000 dolara bir teklif gelirse reddedin demiyorum. Ama nereye koyarsanız çıtanızı onun üzerine çıkmanızı, kat kat çıkmanızı kolaylaştırıyorsunuz. Mesajımız bu bugün. Çünkü ben saate 1000 dolara bile satın alabilen biri değil mi? Bilinçaltınız kabul edince, aa öyle mi? O zaman biz çok daha değerli bir çıktı üretiyoruz. Bu dünyada ekonomik değer üretiyoruz. Ona göre davranmalıyız diye bütün ağırlığıyla, gücüyle bana öyle fırsatlar getiriyor ki bakın sonra 31 Mayıs 2018 bu sefer. Bunu Instagram hikayelerimde paylaştım Ölümüne Başarı'da. O zamana kadar yaptığım en büyük ciro 63.131 dolar bir günde 31 Mayıs 2018. Bir gün öncesine bakın. Bir gün öncesinde ne kadar? Neredeyse 30 bin, 25 bin doların üzerinde bir ciro yapılmış. Yani 31 Mayıs ve 30 Mayıs'ta toplam 90 bin civarı. Ondan bir gün önceye bakın. 28-29 Mayıs'ta da yani toplamda 110 bin doları geçen 3-4 günlük bir süreçten bahsediyorum. Bu en yüksek ikinci kazancım hayatımda en dar aralıkta yapılan kazanç olarak. 2018. 2021'de bir günde 110 bin dolara çıkardım bunu. Rakamlar mesele değil. Kişisel övünme, hani benle gurur duyun, beni takdir edin gibi şeyler ihtiyaçlardan hareket etmiyorum. Diyorum ki saatimi 1000 dolara satmayı bile doğru bulmazsam, prensip olarak reddedersem işte sonuçlar böyle oluyor. Ve anca o zaman böyle oluyor. Siz, şuraya yakalım. Emeğinize, ürettiğiniz değere biçtiğiniz miktar, rakam neyse onu bilinçaltınıza diyorsunuz ki ben şu kadarlık, şu kadar kişisel değerden bahsetmiyoruz elbette. Şu kadarlık değer üretebilen ekonomik sistem çerçevesinde bir zincir var, tedarik zincirinde sizin de bir yeriniz var değil mi?
İşte o etiketi siz belirliyorsunuz, başka kimse değil. Adam vay be ne kadar kendini beğenmiş, saati 1000 doları kabul etmiyor desin, umurumda değil. Ben hedeflerim çok yüksek olduğu için çıtayı oraya koydum. Siz 100 doları da koyabilirsiniz. Ben de ilk başladığımda ölümüne başarı çalışmasını kendi kendime ilk yaptığımda elbette bu noktada olmazdım. Sonra deneysel olarak bakalım nereye kadar çıkabiliyorum sorusunun cevabını ararken bunu kendime değer biçtim ve sonucunu aldım. Kıssadan ise bugünkü mesajımız özetle değerinizi siz belirliyorsunuz. Miktara takılı kalmayın. Herkesinki farklı olabilir. Herkesin her hayatının her döneminde farklı olabilir. Nitekim bende de öyle. Şu anda mesela sadece 1000 lira karşılığında, ama kendim almıyorum onu, LÖSEV'e ve diğer 4 derneğe bağış yaptığınızda sizle 30 dakikamı geçiriyorum. 2018'de 4 yıl önce saati 1000 doları reddettim. Bir profesyonel. Burada çünkü başka bir tatmin söz konusu, insanlara yardımcı olmak ve bunu LÖSEV gibi bir derneğe yardım vesilesiyle yapmak. Mesajımız bu. Filtrenizi kendiniz belirliyorsunuz. Değerinizi kendiniz biçiyorsunuz. Buradan başlamayacaksınız elbette ama ne kadar yüksek bir düzeye koyarsanız bilinçaltınıza da o kadar güçlü bir mesaj veriyorsunuz. Çünkü her şey ona bağlı. Bilinçaltınız hareketlerinizin, davranışlarınızın %99'unu belirliyor. Siz reddettiklerinizle, kabul ettikleriniz kadar reddettiklerinizle de zihninize, bilinçaltınıza ve evrene mesaj verdiğiniz için gerçekliğinizi o şekilde belirlemiş oluyorsunuz. Yorum yazın lütfen. Ne diyorsunuz? Saati 1000 doları kabul eder miydiniz, etmez miydiniz? Biraz magazinsel bir sohbet olsun. Çünkü mesele rakam değil dediğim gibi. Herkesin kendi deneyimi var. Herkesin hikayesi farklı. Ama kendimden örnek vermek istedim. Çünkü somut şeyler, pratik uygulanabilir şeyler istiyorsunuz, anlıyorum. O yüzden filtre, küçümseme, hayatınızda sorunları küçümsemeye getiriyor bu. O ben o kadarlık insan değilim. Ben çok daha gözü yükseklerde olan biriyim. Dolayısıyla bu sorun beni rahatsız edemezdi demiş oluyorsunuz. Sadece miktar değil, para değil mesele. Ben bununla rahatsız olamayacak kadar önemli, değerli, yüksek değer üreten biriyim. Gene ego değil bu mesele. Kendini beğenmişlik değil. Sadece standartlarınız neler? Neye tolerans gösteriyorsanız onu yaşarsınız. Onu unutmamak gerekiyor. Sorunları küçültmenin oransal olarak minicik hale getirmenin en kolay yolu. Ben bu kadar yüksek hedefleri olan, bu kadar kendisinden beklentisi yüksek olan ve bu kadar çıktısı yüksek değer üretebilen bir insansam 500 liralık, 1000 liralık, 10 bin liralık her neyse riskler, borçlar, sorunlar, tehdit hissettiren şeyler benim hayatımda yok. Çünkü sanal da olsa önce ben çıtayı buraya koydum. Ondan sonra onun üstüne çıktım. Görüntü sonradan geliyor. Yine bir takipçimin söylediği harika ifadeyle gerçekleşmeyen şeylere teşekkür etmek evrene, gerçekleşmeyen şeyler için henüz mutlu olmak, teşekkür etmek evrene yapılan peşin bir ödemedir. Rüşvet vermiyoruz. Ben bunu yaptım, hadi şimdi karşılığını ver şeklinde beklentide olmuyoruz. Çünkü o eksiklik demek. Seve seve veriyorum, seve seve o gerçekliği şimdiden yaşıyorum ve gerçekleştiği için teşekkür ederim diyoruz. Henüz fiziksel gerçekliğimizde yokken ondan sonra o bize geliyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yarın devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hala beğenmeyen pek çok kişi var. Son dakika beğenilerini alalım lütfen. Hoşçakalın.